Merhaba arkadaşlar, bugün çupra yapacağız. Fırında çupra yapacağız. Malzemelerimize bakalım. İki tane çupramız var. Şöyle açtırdım. Göstereyim. Ee, bir patatesimiz var. Orta boy. beş altı diş sarımsak var. üç tane biberimiz var. Şili biberi ve yanındakilere siz karar verebilirsiniz. üç tane domatesimiz var. Bir soğanımız, bir limonumuz var. Ee, balığa sürmek için, sebzelerime, patatesime sürmek için yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı kadar toz biberim var arkadaşlar. Sebzeleri doğrayarak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle patatesleri halka şeklinde, çok ince olmayacak, çok kalın olmayacak şekilde kesiyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Soğanımı da gördüğünüz gibi halka halka kesiyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlara doğru bırakıyorum. Domatesleri de aynı şekilde kestim ve yerleştiriyorum. Toz biberimi ve yağımı karıştırdım arkadaşlar. Patateslerimin üzerine, özellikle sebzelerimin üzerine sürüyorum bunu. Şimdi balıklarımı alıyorum. Onların da içine aynı sosumu süreceğim. Kalan yarım limonumu da dilimliyorum arkadaşlar. Ve balıklarımın içerisine şöyle bırakıyorum. Üzerine hafif bir tuz gezdiriyorum.
Ve balıklarımı kapatıyorum. Tekrar üzerine hafif bir tuz gezdirip ısınan fırınıma atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz beş dakika yüz seksen derecelik fırında pişen tavuk, e, balığımız hazır. Afiyet olsun.